Languishing. Bu kavram bir tanı grubuna karşılık gelmemektedir. Bir insan hali, durumunu anlatabilmek için kullanılır. Demek istediği şu ki ne enerjiyim ne de depresyondayım. Ne iyi hissediyorum ne de tam anlamıyla kötü hissediyorum. Arada kalmışlığın tarifidir aslında. Duygusal sis, pus halidir. Boşluk hissidir. Ne ileri ne geri kişi kendini tarif edememektedir. Belirtilerine bakacak olursak, eskiden keyif aldığı şeylerden keyif alamama, ilgi kaybı yaşama, odaklanma güçlüğü, motivasyon güçlüğü, sabah kalkmada zorlanma, fakat yine de depresyondaki kadar kalkamama değil. Özenini, kendini özenini koruyamama fakat tamamen bırakma da değil, eskisi kadar ilgilenebilmek de değil. Bunun yanında çoğunlukla erteleme davranışında bulunma ve sürekli dijital bir uğraş içinde olma en yaygın belirtileri arasında sayılabilir. Nedenlerine bakacak olursak eğer, nedenlerinde kronik stres başı çeker. Bunun yanında ekonomik krizler, çok fazla dijital uğraş içinde olmak ve tabii ki pandeminin etkisi. Pandeminin çok yaygın etkilerinden biri de aslında tam da bu boşluk hissi. O dönemde çok yoğun stres altındaydık. Tehlike algımız çok yüksekti ve sandık ki bu süreç bittiğinde şöyle derin bir nefes alacağız. Fakat süreç bittiğinde o coşkun hali de, o derin nefes almanın yarattığı yoğun mutluluğu da hissedemedik. Duygular adeta birazcık daha yüzeyelleşmiş gibi, birazcık daha etkisini hafifletmiş gibi yoğunluktan uzaklaşmış oldu çoğumuz için. İşte sürekli bir sürümcemede kaldık, sürekli bir tetikte olma hali. Evet geçti, bu bize iyi geldi. Hafif de olsa bir nefes aldırdı fakat çok da mutlu etmedi, çok da zevk vermedi, keyif vermedi ve neredeyse sonra da bu duyguda birçoğumuz sabit kaldık. İşte bu noktada kendimizi bu durumdan biraz yukarı çekmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar sınır ki eğer pekişirse, bu duygulanım artarsa depresyona yönlendirme, depresyona çekilme ihtimalimizi de arttırmış olur. E ne yapabiliriz bu noktada buluyorsak kendimizi? Belki çok sık söylüyoruz, belki duydukça sıkıldık artık bunu duymaktan diyorsunuz. Fakat basit geldiği için uygulamayı da atlıyor olabilirsiniz. O yüzden basit gelmesine rağmen bildiğinizi biliyorum. Fakat uygulamaktan da geri durduğunuzu gözlemliyorum. O yüzden hayata dahil etmemiz gereken Rutinleri lütfen özenle sürdürmeyi deneyin. Kitap okumak gibi veya e, yürüyüş yapmak gibi, bir meşguliyet kazanmak, sosyal aktivitelerin içinde kalabilmek gibi, sosyal bağları koruyabilmek yoksa kurabilmek gibi ve elbette küçük hedeflerle günlerinizi, haftalarınızı, aylarınızı o koyduğunuz hedeflerle anlamlı hale getirebilmek gibi ve bunların dışında bir önemli diğer iyileştirici anda kalmayı arttırmak gibi. Şimdi neredeyim, ne yapıyorum, bunu neden yapıyorum, bu bana ne katıyor? Bu anların farkında oldukça hayatımızda o gün içerisinde kendimize dair daha fazla alan açtığımızı hissetmemiz, o hayatın bize dair anlamını daha fazla keşfetmemiz için fırsat bulmuş oluruz. Diliyorum bu duygulanıma sahip olan, tanıdık gelen kim varsa bu duygulanımı yönetmek adına söylediklerim yardımcı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.